Herkese selam arkadaşlar. Karen, bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Ne yapıyoruz?
Çok işi.
Evet, hem de dondurma şeklinde squishy yapıyoruz Karen.
Hadi bir tane bana dondurma mı? Ben dondurmayı yapabilirim bence.
Evet. Dur bak, ben şimdi sana çizeceğim buradan, tamam mı? Sen de içlerini boyayacaksın.
Ama bu benim kaldım.
Tamam. Bekle şimdi. Ben çiziyorum. Sen de içlerini boyayacaksın, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Şimdi önce dondurmanın külahını çizelim, olur mu?
Oluyor olur.
Bununla, bu böyle çizim şeyimiz olsun mu? Ben sana böyle burada çizeyim buna göre böyle, tamam mı? Bir tane külah çizelim şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, dondurmamızın altını külahını çizdik. Şimdi üzerini şöyle bir yuvarlak çizelim.
Kaya gibi oldu kaya.
Kare mi? Hayır, üçgen. Evet, dondurmamızın külahını çizdik Karencim.
Gel.
Şimdi şöyle çizgilerini de çizeyim ben sana.
Çizgiyle yanlış ki.
Olur.
Evet. Ayrıca dondurmanın külahı çizgili oluyor.
Evet.
Dışarı çıktığımızda dondurma aldığımızda öyle görünüyor çünkü.
Evet. Şimdi Karen, şöyle şöyle bir çizgileri olsun mu dondurma külahının?
Neden?
Böyle. Evet, külahımız bence hazır. Şimdi Karencim, ne yapalım biliyor musun anneciğim? Ben böyle dondurmamızın alt kısmını yapayım. Altta dondurma yapayım. Tamam mı? Bir tane şöyle. Sonra üstte de şey yapacağız. Böyle minik minik renkli renkli dondurmalar yapalım ve sen onları boya. Ben bunu keserken. Sonra onları da böyle yapışkan yaparız. İstediğimiz rengi böyle yapıştırırız üstüne, olur mu?
Tamam.
Tamam. Şimdi o zaman şöyle. Dur, bu küçük oldu. Biraz büyük çizelim. Şöyle. Bunlar dondurma. Bak arkadaşlar, böyle dondurmalarımız var. Bunları şimdi ben keseceğim. Ama öncesinde Karen boyayacak. Bir dakika aşkım.
Kalemi alabilir miyim?
Alabilirsin. Orada başka kalemler de var anneciğim. Onları da alabilirsin. Karen, bunlarla, bu boyalarla boyayalım, tamam mı anneciğim?
Aha.
Sen bunları istediğin gibi boya, tamam mı kızım?
Ben sana vereyim.
İstediğin renklerde boyayabilirsin bu dondurmaları.
Bana küçücük.
<laughs> Sen de küçük mü çiziyorsun?
Evet.
Tamam, kaç tane oldu? Bir tane daha çizelim mi şöyle? Bir tane daha çizelim. Evet, çok güzel oldu. Karen, şimdi sen bunları boya anneciğim.
Hı.
Bak Karen, arkadaşlara gösterelim.
Ben de bunu.
Wow, sen de çizmişsin. Karen, bunların içlerini böyle istediğin renklerde boyayabilirsin anneciğim.
Tamam.
Al boya. Şimdi ben de çünkü külahımızı boyayacağım ve keseceğim. Tamam, onu çıkar anneciğim. Çıkaralım onu, evet, tamamen.
Ben şundan istiyorum. Çünkü dondurma külahı yapacağım ben bu renkten. Evet.
Ben pembe istiyorum.
Karen sen istediğin renklerde birer tane. Mesela bunu pembe boya, bunu yeşil boya, bunu istediğin renk, tamam mı?
Bu pembe boyama.
Tamam, istediğin gibi boyayabilirsin anneciğim. Ben de çünkü dondurma külahımızı boyayacağım.
Ben de bu dondurma çiçeğim hocam.
Tamam, benim yaptıklarımı boya önce renkli renkli. Bak bu bitmemiş sanki.
Islak kalemle neden boyuyoruz?
Çünkü bu boyalarla boyuyoruz.
<laughs> Evet.
O elini mi boyadın?
Yanlışlıkla elime geldi.
Tamam, şimdi ben bunu bir keseyim. Ben de taşırarak boyadım bak. <laughs> Çünkü keseceğim diye.
Neden?
Şimdi bunu keseceğim. Karen, şimdi biz bunu keselim. Bu dondurma, küçük dondurmalarımızı yapalım ve hemen gelelim. Evet arkadaşlar, bunu yaptık. Çok güzel bir külahımız oldu. Dondurma külahı.
Poşeti alabilir miyim?
Ve bir dakika anneciğim, bunun için dolduracağız önce. Dondurmalarımız da var, minik minik, arkalarına çift taraflı bant yapıştırdık. Önce Karen ne yapacağız biliyor musun?
İçine mi?
Bunun içine evet evdeki malzemelerle yine dolduruyor. Tut bakalım sen bunu ama böyle. Ben sana poşetler getireyim. Dur bir tane daha küçük poşet getireyim. Getir.
Ben yapacağım.
Tamam ver.
Çatos.
Tutayım ben sana. Koy bakalım içine. Bunu ettireyim birazcık şöyle.
Ben ekleyeyim.
Külahımızın ucu olsun böyle dibi. Bir tane daha poşet vereyim sana. Al bakalım.
Bu kocaman.
Dür onu böyle, küçült onu. Ama otur arkadaşlar, seni görmüyorlar yüzünü. Otur evet. Dur. Ver bakalım. Süper oldu. Ay eline geldi. Fena acıdı mı? Bunu ittirmeye gerek yok anneciğim. Ben dibini doldurdum. Al bunu da koy şimdi içine. Hadi bakalım. Yırttın Karen. <laughs> Evet yırttın bak, dondurmamızın üst dondurmamız yırtıldı Karen ya.
Yırttın mı? Olsun, bir şey olmaz.
Şimdi bunu böyle tutuyoruz ve burayı da kapatıyoruz. Böyle tutabilir misin Karen bana?
Tutayım.
Heh, çok çekme, yırtık çünkü orası. Tamam mı? Gel ama nereye gittin? Öyle değil. Bekle bakalım. Şimdi bak şu şekilde. Bir buraya. Evet, dondurma külahımız oldu. Çok güzel oldu değil mi Karen?
Bunları
Onlar bir dakika dur, bunu bitirelim, yapıştıracağız anneciğim onları da yanına.
üstüne mi?
Evet, dondurmanın üstüne.
Hadi başlayalım o zaman.
Bekle bir saniye, onları şey yapayım. Şunu yapıştırayım Karencim.
Dat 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 dat.
Otur.
Diğerine gelebilir miyim?
Hayır arkadaşlar seni görmesi lazım. Seni görmezler o zaman. Evet arkadaşlar, çok güzel bir dondurma külahı oldu.
Hadi.
Karen şimdi nasıl yapıştırıyorsun biliyor musun? Arkasından çift taraflı bantlar var. Böyle bu dondurmanın üstüne yapıştır. Otur.
Çamana var.
Bak biraz böyle yap. Bak böyle kalsın. Evet. Tamam, onu elleme.
Bunu biraz üstte. Ay neyli bu dondurmalar? Karen neyli bu dondurmalar?
Bunu elmalı yaptım. Bunu çilekli yaptım.
Çilekli mi? Bunu da yapıştır.
Bunu orman meyveli yaptım. Şuraya yapıştırmak.
Oraya dondurma mı konur? Külaha. Böyle yapıştır.
Üstüne yapıştırmak istemiyorum.
Anneciğim oraya dondurma olur mu sence? Ver bak. Bak bir saniye. Bak şimdi böyle yaparsak arkasında çift taraflı bantlar var ve çok güzel böyle. Ay limonlu dondurmamız da var. Bir tane daha ver. Bu neyli?
Ben
Ahududulu mu? Al onu da yapıştır o zaman.
bu yere
<laughs> Külahın orasında mı yiyorsun sen dondurmayı Karen?
Şiş olarak istedim ben.
Hı? Ha, süs olarak göster arkadaşlara böyle önünü. Evet, çok güzel bir squishy dondurma oldu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Karen çok güzel oldu değil mi? Karen beğendin mi?
Evet.
Çok güzel oldu bence de. O zaman arkadaşlara veda edelim. Arkadaşlar biz yine böyle evdeki malzemelerle squishy dondurma yaptık bu kez ve çok güzel kocaman bir külah oldu.
Böyle.
O zaman kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın sayfamıza ve hoşça kalın. Görüşmek üzere.